Papatya gibisin beyaz ve ince, eziliyor ruhum seni görünce. İsmin dudaklarımı yakıyor neden? Nedir bu çektiğim senin elinden? Yalvarırım sana gel üzme beni. İnan bana çok seviyorum seni. Gel kollarıma artık bekliyorum. Papatyam seni özlüyorum. Neden sanki öyle dudak büküyorsun? Yoksa açık söyle hiç mi sevmiyorsun? Sana soruyorum neden susuyorsun? Bana bu sevgiyi çok mu görüyorsun? Bilsem söyler miydim gizli hislerimi? Keşke görmeseydim gülen gözlerini. Biliyorum fakat sen de seviyorsun. Anladım çapkınca naz ediyorsun. Papatya gibisin beyaz ve ince, eziliyor ruhum seni görünce. İsmin dudaklarımı yakıyor neden? Nedir bu çektiğim senin elinden? Yalvarırım sana gel üzme beni. İnan bana çok seviyorum seni. Gel kollarıma artık bekliyorum. Papatyam seni özlüyorum.
Neden sanki öyle dudak büküyorsun? Yoksa açık söyle, hiç mi sevmiyorsun? Sana soruyorum, neden susuyorsun? Bana bu sevgiyi çok mu görüyorsun? Bilsem söyler miydim gizli hislerimi? Keşke görmeseydim.
Bak bu benim kızım. Üniversiteyi yeni bitirdi. Adı da Ahu.
Ahu, çok güzel isimmiş.
Su gibi kızdır.
Belli belli.
Bak, bu da benimki.
Aa, Leyla değil mi bu?
Sen nereden tanıyorsun Leyla'yı?
Yok canım, nereden tanıyacağım?
Ayaz'cığım biz artık kalksak mı?
Ama ne güzel oturuyorduk.
Aa, otur kızım sen. Otur oturduğun yere. Git otur. Hayatta bırakmayız Ayaz'ı. Sen istiyorsan git kızım.
Ama bizim işimiz var değil mi Ayaz?
Bilmem var mı işimiz?
Var var, çok işimiz var.
Ya dur.
Hayatta Ayaz'ı bırakmayız. Sen istiyorsan kalk.
Aa ama Neriman teyze ayıp oluyor. Bıraksanıza çocuğu.
Değil mi ama ya?
Senin işin daha bitmedi, yürü.
Ayaz gene gel oğlum, iyi mi? Gene bekleriz seni.
Gelmez miyim Neriman teyzeciğim? Başka fotoğraf vermeyen var mı? Alayım, alayım. Oh süper. Ben hepsini inceleyeceğim. Sonra teker teker hepinize geri döneceğim.
Bekleriz. Çok sevdik seni.
Evet evet, biz sizi ararız. Hanımlar gerçekten çok sağ olun ya. Bayağı yardımcı oldunuz.
Öykü, biz ne yapıyoruz burada?
İşimiz var.
Sen benden intikam mı almak istiyorsun?
Yo, domates alacağım ben. Sen gelsene benimle. Kolay gelsin.
Hoş geldin kızım.
Nasılsın Ayşe abla?
İyiyim canım, sen nasılsın? Yakışıklı, gel sen de gel.
Bana mı diyor?
Burada senden başka yakışıklı var mı?
Doğru tabii, yok.
Ay siz gelmişken ben tuvalete kadar gidivereyim. Tezgaha bakarsınız.
Ben hiç anlamam ama Ayaz bakar.
Hadi bağla şöyle. Hadi.
Ya bir dakika be. Ya ben ne anlarım? Bu senin tezgahın değil mi?
Senin tezgah.
Görüşürüz. Görüşürüz. Hanımefendi, domates alır mıydınız acaba?
Almaz mıyım ya? Alırım tabii.
Tabii. Buyurun, yine beklerim. Öptüm ablacığım.
Teşekkürler.
Ne kadar güzel. Domateslerin nasıl manavcı?
Taze, lezzetli.
Anne domates aldık ya biz.
Hayır, almadım. Şimdi alacağız.
Ben size hemen veririm. Öykücüm. Teşekkür ederim. Buyurun. Ben hep buradayım. Gene beklerim.
Tabii ki.
Hanımefendi, siz de domates alır mıydınız?
Yok, kalsın.
Ay vallahi bence sen de al. Gencecik kızsın sonuçta ayol.
O ne demek ya, ne alaka?
Oho, ne alaka olur mu? Ben senin yaşındayken ne domatesler alırdım, ne domatesler.
Bunca yıllık pazarcıyım, böyle hasılat görmedim.
Yetenek böyle bir şey.
Kızım, sen hep getir bu delikanlıyı, tamam mı? Haftaya yine bekliyorum.
Anlamadım Ayşe teyze.
Ben anladım teyze, sen merak etme.
Allah senden razı olsun yavrum.
Senden de teyzeciğim. Görüşürüz.
Hadi Allah'a emanet olun.
Kızım ben yer miyim bunları ya? Sen beni çocuk mu sandın?
Vallahi bükemediğim bile yapacaksın.
Al öp o zaman, al hadi.
Lafın gelişi söyledim, çek şunu.
Artık manimiz kalmadıysa yemeğe çıkabiliriz değil mi? Bence hak ettim.
Bence gerçekten hak ettin. Akşam gel al beni.
O zaman güzel giyin.
Sen benim ne zaman kötü giyindiğimi gördün?
Hiçbir zaman. Ama sen gene de güzel giyin. Ya da şöyle söyleyeyim, her zamanki gibi ol. Bu akşam özel bir akşam olacak. Çok güzel olmuşsun.
Teşekkür ederim. Ne oldu?
Ne bileyim, bir garip hissettim.
Neden?
Kendi rızanla arabama bindin. Ben seni hiç zorlamadım. Oyun oynamadım. Bayağı kolay oldu.
Böyle de fena değilmiş ama değil mi?
Bence de hiç fena olmuyormuş. Oh be.
Nereye gidiyoruz?
Gidince görürsün.
Ayaz, inanmıyorum sana. Nasıl hazırladın bunları?
Seni her geçen gün şaşırtmaya devam ediyorum, değil mi?
Yani ne yalan söyleyeyim, doğru.
İşte bizim farkımız da bu.
Hemen şımarma.
Sabah çok acıktım demiştin ya. O yüzden yemekleri hemen hazırlattım.
Babacığım nasıl geçti günün?
İyiyim, iyi geçti.
Ya inanamıyorum. Acayip lezzetli olmuş bunlar Şeyma. Baba yemekleri Şeyma yaptı biliyor musun?
Öyle mi?
Hı hı.
Ellerine sağlık, lezzetli olmuş.
Afiyet olsun babacığım.
Babacım mı?
Öykü neyin var?
Yo, yani neden iyiyim ben?
Artık tanıyorum seni. Anlıyorum. Bir şey olmuş işte.
Sadece her şey çok güzel. Her şey çok iyi. Bu yüzden biraz korkuyorum.
Benden mi korkuyorsun?
Senden, benden, bizden.
Tüh. Tam da sürpriz vakti gelmişti.
Sürpriz mi? Daha ne yapacaksın?
Bizde bitmez böyle şeyler, bilirsin. Ama madem korktun, ben de iptal ederim o zaman.
Ya yok, iptal etme, merak etme.
Bilinmeyenin dayanılmaz cazibesi.
Hadi yemeğimizi bitirelim önce. Oh, güzel yedik.
Bir tabak daha olsa yerim ama yemeyeceğim. Ayaz ne yapıyorsun ya? Yiyemem. Yani yerim aslında ama yememem lazım. Çok yedim.
Pek yiyebileceğim bir şey değil bu zaten. Aç bakalım. Fıskiye. Çok güzel bir geceydi. Gerçi ıslanmasaydım daha da güzel olacaktı ama yine de.
Ayaz inanmıyorum sana ya.
Tek sürprizim bu değil, merak etme. Bizim Mahmut.
İlk ve son piştimdi. Bu ne?
Araba tamir ettik o kadar.
Ayaz, gerçekten ne diyeceğimi bilemiyorum.
Bir şey demene gerek yok. Bana ellerini ver.
Gidelim mi?
Gidelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.